iki bin on altıdan beri bize Hawkins'in karanlık sırlarını ortak eden Stranger Things, final sezonu da olan beşinci sezonuyla yirmi altı Kasım'da yeniden bizlerle buluşmaya hazırlanırken gelin hep birlikte dördüncü sezonda neler olduğunu kısaca hatırlayalım. Eğer üçüncü sezonda neler olduğunu öğrenmek istiyorsanız yukarıdaki kartlara tıklamanız yeterli diyorum ve dördüncü sezon özetine hemen geçiyorum.
We're a team. Friends. But it's gonna be up to us to get.
Starcourt Mall'daki olayların üzerinden tam sekiz ay geçmiştir. Joyce, Will, Jonathan ve Eleven Kaliforniya'ya taşınmıştır. Eleven burada güçlerini kaybetmesinin yarattığı sorunlarla boğuşmaktadır. Joyce ise bir gün Rusya'dan gönderilen içinde porselen bir bebek olan kargo alır. Bebeği kırıp içine baktığında ise Hopper'ın hayatta olduğunu iddia eden bir not bulur. Hawkins'de ise Mike ve Dustin, Eddie Munson'ın liderlik ettiği Hellfire adlı kulübe katılırlarken Lucas ise okulun basketbol takımındadır. Max ise kaybettiği abisi Billy'nin yasını tutmaktadır. Diğer yandan ise okul takımının amigo kızlarından biri olan Chrissy Cunningham, ailesine dair bir takım vizyon görüyordur. Bu vizyonlardan kurtulmak için Eddie'den yardım ister. Tam Eddie'nin evine gittiği sırada ise yine ailesinin olduğu bir vizyonun içine çekilir. Ancak bir yaratık tarafından ele geçirilip hayatını kaybeder.
It's time for your suffering to end.
Mike, Eleven'ı görmek için Kaliforniya'ya gelirken Murray de Joyce'a gelen mesajı araştırmak için Kaliforniya'ya uçar. Joyce ve Murray gelen nottaki telefon numarasını ararlar ve Hopper'ın arkadaşı olan gardiyan Dimitri Antonov ile konuşurlar. Antonov onlara Alaska'daki bağlantısına kırk bin dolar teslim etmelerini ve böylece Hopper'ı kurtarabileceklerini söyler. Hopper ise Starcourt Mall'da gerçekleşen patlamada sağ kurtulduktan sonra Sovyet askerleri tarafından yakalanarak Kamçatka'daki bir esir kampında tutuluyordur. Polisler ise Christy'nin ölümünü araştırırlarken Max, Dustin'e Christy'nin öldüğü gece Eddie'nin evinden kaçtığını gördüğünü söyler. Bunun üzerine Eddie'yi bulup ona yaşadıkları olayları Upside Down'a anlatırlar. Christy'nin başına gelenlerden yola çıkarak böyle bir şey yapabilecek tek şeyin adını Dungeons and Dragons oyununda çok güçlü bir karanlık büyücü olan Vecna koyarlar. Nancy ve okul gazetesindeki meslektaşı Fred, Christy'nin ölümünü araştırırlarken Nancy, Eddie'nin amcasıyla konuşur. Eddie'nin amcası Christy'nin başına gelenlerin aynısını bin dokuz yüz ellilerde Hawkins sakini olan Victor Crill'in ailesini aynı bu şekilde katlettiğini ve ardından akıl hastanesine kapatıldığından bahsederken Vecna'nın bir sonraki kurbanı ise Fred olur.
Who's Vecna?
An undead creature of great power.
A spellcaster.
Vakalar arttığı için Yarbay Jack Sullivan bu olaylarla Eleven'ın bir ilişkisi olup olmadığını sormak için Sam Owens'ı ziyaret eder. Sam ise Hawkins'in yeniden büyük bir tehlikede olduğunu anladığından dolayı bunu ancak Eleven'ın durdurabileceğini düşünür. Bu yüzden de Eleven'la görüşüp ona güçlerini geri kazanması için yardım edeceğini söyler. Joyce ve Murray ise Hopper'ı bulmak için Alaska'ya uçarlar. Diğer yandan ise Vecna hakkında bilgi toplamaya çalışan Nancy ve Robin, kütüphanede Victor Creel'in ailesinin aslında doğaüstü güçler tarafından öldüğüne dair haberleri görünce bunu yapanın Vecna olduğunu fark ederler. Öte yandan Max, Dustin ve Steve, Chris hakkında bilgi almak için görüştüğü rehberlik hocasının odasına girerler. Max burada Chris ve Freddy'nin dosyalarını okurken onlardaki semptomların aynısının kendinde de olduğunu fark edince Vecna'nın bir sonraki kurbanının kendisi olduğunu anlar. Joyce ve Murray Alaska'ya vardıklarında parayı teslim etmek için Antonov'un bağlantısı olan Yuri'ye gelirler ancak onun tuzağına düşerler. Yuri daha çok kazanmak için K G B tarafından aranan Joyce ve Murray'i yakalar. Esir kampından kaçmakta olan Hopper'ı yakalatır ve ona yardım eden Antonov ise Rusları ihbar eder. Bu sırada ise Eleven, Sam Owens ile giderken Mike, Jonathan ve Will ise Owens'ın koruması altındadır. Ancak evi bir grup silahlı adamın basmasıyla kendilerini ve yaralanan koruma Harmon'ı da alarak arkadaşları Argyle'ın yardımıyla kurtulurlar. Diğer yandan ise Nancy ile Robin, Victor Creel ile görüşmeye akıl hastanesine giderler. Victor ailesinin başına gelenleri anlatırken Nancy ve Robin kendisinin nasıl kurtulduğunu sorduklarında ise Victor müzik sayesinde olduğunu ima eder. O sırada ise Max Vecna tarafından ele geçirilir. Dusty Max'i kurtarmak için Robin ve Nancy'ye ulaştığında onlardan Max'e en sevdiği müziği dinletmeleri cevabını alır ve bu sayede Max'i Vecna'dan kurtarırlar.
Hatch said that music can reach parts of the brain that words can't. So maybe that's the key, a lifeline.
Diğer yandan Owens, Eleven'ı Nevada'daki gizli tesisine götürür. Burada Eleven küçükken güçlerinin gelişmesine büyük katkı sağlayan ama bir o kadar da kabusu olan Doktor Brenner ile karşılaşır. Doktor Brenner yine yaptığı bir takım testlerle Eleven'ın güçlerini kazanmasını sağlar. Bu sırada Kaliforniya'da Ajan Harmon ölmeden önce çocuklara Eleven'ı bulacakları Nina projesine ait bir numara verir. Bu numaranın konumunu bulmada onlara yardım edeceğini düşündükleri Salt Lake City'de yaşayan Dustin'in kız arkadaşı Susie'ye gitmeye karar verirler. Esir kampında ise Yuri'nin ihbarından sonra Hopper ve Antonov yakalanıp hapsedilirken Joyce ve Murray de onları K G B'ye teslim etmek üzere Rusya'ya götürmeye çalıştığı Yuri'nin tutsaklarıdır. Ancak Yuri'nin elinden kurtulmayı başarsalar da uçakla bir ormanlık alana düşerler. Hawkins'de ise Max, Lucas, Steve, Dustin, Nancy ve Robin, Victor Creel'in evini araştırmaya giderler ve burada Vecna'ya ait bir takım izlerle karşılaşırlar.
Vecna's here. In this house.
Just on the other side.
Salt Lake City'ye giden Mike'lar ise Suzy'nin yardımıyla Nina projesinin koordinatlarını bulmayı başarırlar. Joyce ve Murray ise uçak kazasından sağ salim kurtulmayı başarıp esir aldıkları Yuri ile birlikte Hopper'ı kurtarmaya giderler. Dustin arkadaşlarıyla birlikte Eddie'nin yanına giderken pusulasının garip davrandığını fark edince yakınlarda Upside Down'a açılan bir kapı olduğunu düşünür. Takip ettikleri izler onları Lovers Lake'e getirir. Steve herhangi bir geçit olup olmadığını kontrol etmek için göle atlar ve tahmin ettikleri gibi yeni bir geçidin olduğunu fark eder. Ancak bir yaratık tarafından aşağı çekilip Upside Down'a sürüklenir. Nancy, Robin ve Eddie ise Steve'i kurtarmak için peşinden giderler. Joyce, Murray ve Yuri ise esir kampına girip Hopper'ı kurtarmayı başarırlar. Steve, Nancy, Eddie ve Robin Upside Down'da sıkışıp kalırlarken Dustin, Lucas ve Erica arkadaşlarını oradan kurtarmanın bir yolunu arıyorlardır. Dustin, Vecna'nın işlediği cinayetlerin bulunduğu noktaların Upside Down'a açılan bir kapı olduğunu fark eder.
Watergate isn't the only gate. That there's a gate at every murder site.
Robin ve Eddie, Dustin'in planı sayesinde kurtulmayı başarırken Nancy ise Vecna'nın yeni hedefi olur. Nancy birden kendini Victor Crowley'nin geçmişinde bulduğunda aslında Vecna'nın Victor Crowley'nin oğlu Henry olduğunu keşfederken Eleven ise testler sırasında vizyonlarında gördüğü kişinin aslında annesiyle kız kardeşinin hayatına son verdiği için Doktor Brenner'ın bakımına verilen ve Brenner'ın güçlerini çoğaltmaya çalıştığı ilk denek olan bir numara olduğunu öğrenir. Eleven, Henry'nin kötü planlarını gerçekleştirmede ona yardım etmesi teklifini reddedince aralarında çıkan bir tartışma sonucu Henry'yi Upside Down'a gönderdiğini ve böylece Henry'nin Vecna'ya dönüştüğünü öğrenir.
Henry is chiseling away at the barrier that exists between our two worlds.
Nancy, Vecna'nın etkisinden çıktığında arkadaşlarına hem Vecna'nın kim olduğunu hem de Hawkins'in yerle bir olduğu bir gelecek gördüğünden bahsedince hemen harekete geçip Vecna'yı durdurmak için bir plan yaparlar. Diğer yandan ise Eleven da artık her şeyi öğrendiği için Vecna'nın arkadaşlarına zarar vereceğini bildiğinden dolayı onlara yardım etmek için Hawkins'e dönmek ister. Tam bu sırada ise Eleven'ı yakalamak için Sullivan gelir. Aralarında çıkan çatışma sonucunda Doktor Brenner hayatını kaybeder. Bunların yaşandığı sırada da Mike, Will, Jonathan ve Argyle çıka gelir ve Eleven'ı da alıp doğrudan Hawkins'e dönmek için yola koyulurlar. Öte yandan ise esir kampından kaçmaya çalışırlarken Hopper, Joyce, Murray, Yuri ve Antonov burada Upside Down'dan gelen birkaç yaratığı ve Mind Flayer'ın bir parçasını hapsedildiğini keşfettikten sonra üstten kaçmayı başarırlar.
Hawkins'de ise herkes Vecna'ya karşı yaptıkları planı uygulamaya koyulur. Max kendini yem yaparak Vecna'nın tüm dikkatini üzerine çekecektir. Bu yüzden Lucas ve Erica ile birlikte Krill'in evine gider. Bu sırada ise Dustin ve Eddie Upside Down'a giderek Vecna'nın yaratıklarını oyalarken Steve, Nancy ve Robin de Vecna'yı ortadan kaldıracaktır. Her şey tam da planladıkları gibi gider. Vecna Max'i ele geçirdiği sırada Eleven, Hawkins'e tam zamanında yetişemeyeceklerini düşündüğü için Max'in zihnine girerek Vecna ile savaşır. İkisi arasında çıkan bu savaşta Vecna, Eleven kendisini Upside Down'a gönderdiği günden beri orayı kontrol ettiğini ve Mind Flayer'da kendisini yarattığını açıklar. Eleven Max'in zihnindeyken son kez gücünü toplayıp Vecna'ya saldırdığı sırada Upside Down'daki Nancy, Robin ve Steve de Vecna'nın fiziksel formuna saldırır. Vecna'yı yok ettiklerini sanırken Max de hayatını kaybeder. Ancak Eleven sayesinde hayata döndürülse de bilinci yerinde değildir. Max'in kısa süreliğine hayatını kaybetmesi Hawkins'de büyük bir deprem yaratarak Upside Down'un başka kapılarını da açar. Olayların sonunda Eddie arkadaşlarına yardım ederken hayatını kaybetmiş, Max ise komadadır. Eleven sonunda arkadaşlarıyla yeniden buluşmuş, Rusya'dan kaçmayı başaran Hopper ve Joyce da sonunda çocuklara kavuşarak herkes Hawkins'e geri dönmüştür. Ve bir kez daha Will, Vecna'nın varlığını hissederken, Hawkins ise Upside Down'ın karanlığına çekilerek dördüncü sezon burada sona erer.
Now that I'm here, in Hawkins, I can feel him. And he's hurt. He's hurting. But he's still alive.
Hawkins maceramızın sonuna yirmi altı Kasım'da yayınlanacak olan Volüm bir ile başlarken, yirmi beş Aralık'ta yayınlanacak olan Volüm iki ve otuz bir Aralık'ta yayınlanacak olan son bölümle bu hikayeye veda edeceğiz. Tam dokuz yılın ardından gizem, korku, macera, gerilim ve dram dolu, arkadaşlığın, birlik beraberliğin, sevginin ve dayanışmanın ne kadar güçlü olduğunu anlatan bu sıcacık fantastik hikayeye veda etmek her ne kadar içimizi burksa da beşinci sezonda neler olacağı da bir o kadar heyecanlandırıyor. Siz Stranger Things ve final hakkında neler düşündüğünüzü yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.